Henüz 20 aylık ama örümcek adama daha şimdiden parmak ısırtıyor.
Keep going up. Foot there.
Yetenekli bebek Zen'in tırmanış macerası daha altı bağlıyken başladı. Yürümeyi bile duvarda öğrendi.
There. This hold up here. Good. That foot on. Hold on tight and go for the next hold. Up there. Good. This foot on.
Dağcı olan anne babası onu öyle eğitti ki temel tırmanma teknikleri konusunda birçok yetişkin dağcıdan daha iyi.
Good job.
Yoğun antrenman programı sayesinde artık annesinin desteği olmadan da duvarın zirvesine ulaşabiliyor. Yaşıtları yürümekte bile zorlanırken o dağları aşıyor.
R O T C T.